Herkese merhaba. Sadece Kripto kanalına hoş geldiniz. Cem'le beraber geçtiğimiz haftaki gelişmeleri ve önümüzdeki hafta yaşanabilecekleri konuşacağız. Merhaba Cem.
Selam Soner, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben iyiyim. Eee, Bitcoin'le beraber ve tuttuğun diğer, eee, coin'lerle beraber sen nasılsın aslında onu sormak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü son durumu.
Evet. Yani bizdeki durum çok iç açıcı değil.
İç güveysinden halliceyiz diyorsun.
Yani şu dalgalı bir, evet. <chuckles> Dalgalı bir piyasa var. Sürekli ekrana bakınca çok rahatsız eden ama unutunca insanın iyi hissettiği bir piyasa.
<chuckles> Al tuta, eee, başladım diyorsun.
Eee <chuckles>
Uzun vadeli yatırımcıyım.
Al <chuckles> Evet. Ya şimdi, e, bu yayında onları konuşacağız şimdi. Bazı gerçekten iyi hissetmemize neden olan şeyler var. E, tabii öngörülemeyen şeyler de var ama buraya nasıl geldik? Ben yazının başlığında öyle yaptım. Buraya nasıl geldik? Hangi beklentilerle geldik? Ve nereye gideceğiz diye bir yazı hazırladım. Hakikaten kendi, e, stratejimi belirlerken de buna göre bir şey belirliyorum. Ya biz buraya gelirken tabii, e, biliyorsun iki tane ana katalizör vardı. Bizi son altı ayda buraya atan. Bunlardan bir tanesi E T F, diğeri de işte halving süreciydi. E, şunu, şunu bence yatırımcı olarak önce düşünmek lazım. Biz altı ayda Bitcoin yü-, şu düşmüş haliyle bile yüzde yüz yirmi değer kazandı. Yani bir varlık altı ay içerisinde bu kadar sert bir rally yaparsa belki bunun üç dört ay işte zikzak yapması, bir miktar düşmesi, akümüle olması, bunların hepsi normal. Ama şuna eminim, şunu çok iyi biliyorum. Bizim Türk yatırımcısının bir, birçoğu altcoin yatırımcısı. Bitcoin hiç eklemiyoruz cüzdanlara. Bende de hiç yoktu. Ben sen aldın diye bir miktar almıştım. İyi ki almışız. Biraz dengeledi portföyü. Sonra sen sattın, bende duruyor. Devam ediyorum ben Bitcoin'de de. Ya bu, bu gerçekten, e, bizim için, yani altcoin yatırımcısı için zor bir süreç oluyor. Çünkü Eylül'de, Ekim'de portföyünü eklemeyenler, Ocak, Şubat döneminde ekleyenler başa baş geldiler. Hatta Mart'ta, Nisan'da ekleyenlerse, e, zarardalar şu anda. O yüzden de beklemek can sıkıcı olabiliyor.
Aynen.
Şimdi bu hikayelerle alakalı, yani E T F'i geride bıraktık mı, bırakmadık mı? Halving'i geride bıraktık, bırakmadık. Önümüzde ne var? Bunu konuşacağız. E T F ile alakalı takip ettiğimiz bir şey var.
Hı hı.
E T F data nokta i o. Burada, e, ya şuraları görüyorsunuz zaten E T F girişlerinin çok yoğun olduğu zamanlar. E, her bir renk farklı bir şeyi burada şirketi temsil ediyor. Ama totalleri, e, çok ciddi girişler oluyordu.
Hı hı.
Hatta o zaman şöyle bir veri vardı. Henüz halving olmamıştı. Bit-, Bitcoin'de madencilerin ürettiğinin üç katı kadar talep var diyorduk. Yani cüzdanlardaki Bitcoin'ler E T F tarafına kayıyordu ve fiyat sürekli sürekli yukarı gidiyordu. O dönemler böyle bir şey yaşadık.
Ve sonra özellikle tabii.
Bir şey sorabilir miyim burada? Eee, şimdi düşündüğüm zaman grafiğe baktığımda şimdi E T F çok iyi bir haberdi. Onun da beklenti ve şeyleriyle, eee, ciddi bir zirve yaptı. E T F diye düşününce E T F'e giriş olduğu gibi çıkış olabileceğini de düşünmek lazım. Yani E T F geldi diye sonsuza kadar E T F'leri alacaklar ve, eee, devamlı yukarı gidecek diye bir şey yerine burada sağda da gördüğümüz gibi sen çok güzel bir, eee, tablo koymuşsun.
Kesinlikle. Şu bir.
Eksiye de çıkabilir. Yani sol, en solda almaya başlayan adamlar Bitcoin çarpı iki olunca, çünkü o taraftaki büyük, e, akıllı para dediğimiz şey bir şey otuz binden alıp altmış bin olduğu zaman satıp çıkabilir. Ondan sonrası diğer, e, kısmı Bitcoin'cilere kalıp işte halving vesaire, sonra ileride ne olacak?
Evet.
E, yani aldığı zamanki hedefiyle de aslında sanki insanın orantılı.
Hı hı.
Yani ne, ne için aldım, ne için tutuyorum?
Tabii, aynı doğru söylüyorsun. Özellikle kısa ve orta vadede bu söylediğin kesinlikle doğru. Alacak, satacak, kâr realize edecek. Ama uzun vadede şu tabii oluyor. Yani yeni bir cüzdan, yeni bir sürü cüzdan. O yeni cüzdanlarda al unut yapılacak bir sürü Bitcoin. Çünkü arzı çok sınırlı bir madenden bahsediyoruz. Yani Bitcoin konuşurken hakikaten belki de yani, e, gezegende olan tüm madenlerden daha az, yani altından gümüşten daha az bulunan bir şey. Bunun artık değerini de çok, e, bence yakında daha da iyi anlayacağız. Çünkü çıkarılması bitecek bir süre sonra. E, o yüzden hani yeni cüzdanlar olması, yeni kanallar, yeni kaynaklar, yeni alıcılar olması mutlaka fiyata uzun vadede etki ediyor. Ama dediğin gibi orta ve kısa vadede böyle sürekli çat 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 E T F var diye yukarı gidecek bir şey değil. Orada alanlar burada satacak. Artık bir süre sonra kar realize edecekler. O süreç gayet doğal. Burada işte bu birle işaretlediğimiz yerde elli sekiz bin, e, yanlış hatırlamıyorsam dolarlara kadar geriliyor. E, sonra hemen bir iki gün sonrasında bir tepki oluyor. Yeniden altmış dört bin dolarlara çıkıyor burada. E, sonrasında da yine dikkat edersen E T F tarafı işte alım satımlar birbirini karşılıyor gibi bir, e, etkisi oluyor. E T F kısmı böyle. Yani E T F kısmıyla alakalı ben hala şöyle de umutluyum. Yani E T F işte karlarını biraz realize edecekler. üç ay, beş ay belki bir işte bir, bir süre alacak ama almaya da devam edecekler. Oraya yeni yatırımcılar devam edecek.
<clears throat> Hı hı.
Ama bu kadar sert dediğin gibi etkisi belki olmayacak. Halving ile ilgili alakalı bir şey var. Halving ile alakalı ya soruyor insanlar ya hani halving halving dediniz işte yarılanıyor işte arz. Zaten hani istatistiklerde en azından bundan önceki döngülerde ya iki ay gibi bir ortalama var. Kimisinde işte hemen ertesi hafta, kimisinde üç ay dört ay sonra bir etki gözle görülmüş ama yani mutlaka bu etki olmuş. Ben bir uzman görüşü ekledim. Amerikalı finans analisti Benjamin Cowen'ın bir ilginç bir öngörüsü var. Burada yazıda okuyabilirler. Ben özetle şöyle söyleyeyim. iki bin on altı senesindeki yarılanmada fiyat üç buçuk ay boyunca işte halving R O I diye aldıkları bir metrik var. Bunun üzerine çıkmamış. Yani şimdi benzer bir Öngörüde bulunuyor bu uzman da. Diyor ki yani yaz ayları diyor, ııı, Bitcoin için ve altcoin'ler için dalgalı geçebilir. Hatta yeni düşüşler olabilir ama üç buçuk aylık sürecin sonucunda, eee, yeniden iki bin on altının benzeri bir senaryo yaşayabiliriz diye anlatıyor. Şöyle benim takip ettiğim bir grafik vardı. Burada Fibonacci seviyelerini almıştım.
Hı hı. <clears throat>
E, tabii ben, sen daha iyi biliyorsun. Ben genelde sadece bunu takip ediyorum. Destekler burada altı bin do-, elli dokuz bin sekiz yüzde güçlü bir destek var. Çalışıyor gibi gözüküyor.
Hı hı.
Oralardan defalarca döndü. Yukarıda da altmış dört bin dokuz yüzlerde. Yine aynı şekilde orada da, e, oraya kadar geliyor ve onun üstünü kıramıyor. Yine uzman görüşlerinde ve işte bu grafiklere de baktığımızda yani altmış dört binlerin üzerine bir atması, oralarda biraz bek-, o, beklemesi gerekiyor gibi. yetmiş bin mi?
elli iki. Şöyle mi yapmam lazım?
<chuckles>
elli iki gelirse alırım.
Evet.
E, lütfen yorumlarda gömmesinler.
<chuckles> elli iki.
<chuckles> Baştan söyleyeyim.
Sen bir yirmi altı dedin. Bak iki hafta önce bir yirmi altı dedin. Ama böyle lafın gelişi dedin. Hemen yazdılar. yirmi altıyı mı bekliyorsunuz? Daha neler falan. Hayır, yirmi altıyı kimse beklemiyor.
Yok, o Tabii, tabii.
<chuckles>
O sadece şu, yani teknik olarak, temel olarak her şey çok olumlu olabilir ama yani hangi enstrüman olduğundan bağımsız sadece grafiğe baktığım zaman görünen altmış binin altında belki elli ikide bir destek var. Onun altındaki yirmi altıda. Tabii yirmi altı olursa ben alırım diyorum da o dönem neler konuşulur acaba?
Abi deme şu yirmi altıyı. Deme bak gene linç yiyeceğiz. Deme yirmi altı yok yirmi altı. Bak çok sınırlı mı izliyor bazı izleyiciler bilmiyorum.
Yok, elli iki olsun, tamam.
Ve ağzımızdan çıkıyor. Devamını izlemiyorlar.
Hı hı.
O yirmi altı dedi falan tıkı tıkı yazıyorlar hemen. <chuckles> yirmi altı yok.
Yok, yok. Eee, yani
yirmi altı ben şunu samimi söylüyorum abi bak bu dakikadan sonra Bitcoin bir daha yirmi altı görmez. Ya bu önce ben sekiz bin dolardı mesela, dolar da iki liraydı. Ofiste gece çalışırken böyle elimde telefon, ya işte yedi bin beş yüze düşsün alayım falan diye beklediğim zamanlar oluyordu böyle. Orada birileri yazıyordu daha altı bini görmez.
Tabii, tabii.
Hakikaten bir daha altı bin doları görmedi. on altı binleri gördü bir sonraki turun. Şimdi bir sonraki turda ya bu, bu çünkü hakikaten sınırlı bir maden ve cüzdanlardaki dağılması, sayısı her geçen gün artıyor. Her geçen gün yatırımcısı artıyor. Ben düşünmüyorum hiçbir şekilde bu kadar E T F'ler, bu kadar işte halving gibi, yarılanma gibi süreçlerde varken oralar hiçbir teknik veya temelle, e, açıklanabilir diye düşünmüyorum.
Hı hı. Yok, yok. O tarafta hiçbir benim, eee, endişem yok. Sadece hani geçen haftalarda da konuştuğumuz gibi yani altmış ve yetmiş üç arasını ben biraz şey olarak görüyorum. Çok hareketli gidip gelmenin olduğu bir soluklanma yeri.
Hı hı, doğru.
İşte altmış, eee, dan alıp eğer yani trade edecek olsam altmışta belki long açıp biraz yukarılarda hani tekrar, eee, short, ııı, yapabilirim ama daha boğa olacağım yer yetmiş üçün üstü olur gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Bu sadece yani teknik olarak. Yoksa işte elli ikiden daha koşulsuz alırım diyorum.
Şimdi burada bence şey de bir
İşte o demek istediğim o aslında.
Hı hı.
Şimdi bence burada biraz şey de belirleyici olacak. Şimdi işte haber akışı, yani temelde iş- Amerika tarafında bir başkanlık seçimi var. Kasım ayında gerçekleşecek ve genelde <chuckles> şimdi genelde işte artık kim geliyor bilmiyorum ama şöyle bir şey var.
Trump reis geliyor mu?
Para basıyorlar. Onlar da bizim gibi bir seçi-, seçim ekonomisi yapıyorlar ve onlar da mesela borsa bir miktar coşturuluyor gibi. Riskli ba-, piyasalara da para kayması muhtemel. Birazcık kripto buradan payını alabilir. E, tabii şimdi videoda burada dikey bir video olduğu için o kadar da tabii. Tabii sesini, sesini muhtemelen duyamayacaklar. Trump'ın sesini duymak da çok geç-, geçerli değil.
<chuckles>
Burada işte krip-, kriptoya karşı mısınız diyor. Bu şeyle dalga geçiyor bir miktar.
Aşağıdaki yazıyı da küçük olan yazıyı şey yapabilirsin.
Evet. Bir miktar Biden'la dalga geçiyor. Ben diyor kriptoya karşı değilim. O diyor kripto işte ka-, karşı mısınız diye sorsa kripto ne ya falan der gibisinden böyle bir onunla alay ediyor. Oradaki yatırım, orada konuşmayı yaptığı kitle de muhtemelen kripto sever bir kitle. Onu alkışlıyorlar orada, destekliyorlar hemen. Yani Trump'ın şu anda mesela o önde olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Trump da, e, seçilirse, sen de biliyorsun ki Trump biraz da piyasaları coşturabilecek bir adam yani. Piya-, Trump zaten işte hem borsayı hem işte riskli varlıkları.
Aynen.
E, şimdi o taraflarda yani böyle şeyler de varken böyle bu tarz halen, e, umutlu olacağımız haber akışları. Bunlardan bir tanesi de faiz indirimi. Şimdi çarşamba günü Amerika enflasyon verisi gelecek. Bu veri faiz kararı üzerine doğrudan etkili. Şimdi bunun olumlu gelmesiyle alakalı bazı beklentiler var. Tabii tam tersi de olabilir. Olumlu gelirse, e, bir miktar işte kripto paralarda, altında yükselişler meydana gelebilir. Olumsuz gelirse de senin söylediğin elli iki belki işte bu sefer gelebilir. Yani bir tane ben hatta faiz artışı bekliyoruz gibi bir uzman yorumu okudum. Yani ben artık herhalde faiz artışı olmaz diyorum ama sen ne dersin yani?
Yani inşallah olmaz. Ama o tarafı mesela, eee, Amerika'daki durumu hem seçim olsun hem, eee, diğer konular olsun merak eden, eee, yatırımcılar, eee, kesinlikle, eee, bizim kanalımızda hafta sonu yayınlanan, eee, Balı Fırat Ekin, Ahmet Akarlı ve Artunç hocamızın yayınını kesinlikle, kesinlikle izlesinler.
Evet yani. A, evet. Evet. Kesinlikle.
Yani hem Avrupa hem Amerika ile ilgili müthiş bir yayın.
Doğru.
Tek solukta izleyecekler.
Hı hı.
Bütün bu konulara değiniliyor. Eee, seçimle, faizlerle neler olabilir hepsine değinmişler. Ben bir solukta izledim. Eee, onu da tavsiye ediyorum herkese.
Evet. Yani, eee, işte artık öngörüler, oradan da alalım verileri. Dediğin gibi o harika yayın oluyor gerçekten. Onların programları gerçekten müthiş. Şimdi biz de bekleyelim. Şimdi Amerika tarafından gelecek veri doğrudan burayı etkileyecek. Şimdi bir de şey var. Bize özel gündem kriptoya vergi. Şimdi vergi benim uzmanlık alanım.
Evet.
Yani yaptığım iş, eğitimim bu yönde.
Tabii bizim işimizle alakalı da yani vergici olduğun zaman sevilmiyorsun. Yani vergi, vergi başlı başına insanları böyle rahatsız eden aslında mesela Avrupa'da, Amerika'da vergi vermemenin cezaları çok büyük. Vergi kaçırmanın cezaları çok bizim ülkemizden daha ağır. Şimdi bizim ülkemizde ama bunun temel sebebi verginin eşit şekilde yayılmaması. İnsanlar da haklı. Yani az kazanandan çok vergi alıyorsun, çok kazanandan az vergi alıyorsun. Bu sefer vergi insanlar için itici, verilmesi zor bir şey oluyor. O yüzden bizim ülkemizde yaşayan insana kesinlikle kızamıyorum bu konuda. Şimdi kripto ile ilgili vergi konusu gelince Hı hı.
Aynen, alabildiğinden alabildiğinden almaya devam ediyorsun çünkü. Yani çalışan kesimden vesaireden al alabildiğin için kaynağında direkt kesiyor vergiyi, maaşını.
Evet.
Eee, o dolayısıyla oradan alabilmeye devam ediyorsun ama alamadıklarından, almak istemediklerinden milyarlarca lira vergiler siliniyor. Eee, dolayısıyla, eee, bakalım bu tarafta ne olacak?
Hı hı. Şimdi bizim gri listeden çıkmamızla alakalı Mehmet Şimşek demişti ki s-, e, son bir şey kaldı. İşte kripto ile alakalı bir düzenleme. Bunu niye diyor? Yani kripto çünkü biliyorsunuz ülkelerin kara para aklamalarında, işte terörizmin finansmanından silah ticaretine kadar birçok yerde kullanılıyor. O yüzden de gri listeden çıkmanın birinci şartı diyor bir kripto ile alakalı düzenleme yap. Bizde de bu işler her zaman neye çevriliyor? Ya bir düzenleme mi var? Azıcık da vatandaştan biraz daha vergi alayım. Azıcık da şuradan bir şeyler daha koparayım. Maalesef ki her şey buna döndüğü için şimdi işin her ne kadar ben Mehmet Şimşek'in geçen hafta bir tweetini gördüm. Bunun, yani yeni, yeni vergilere sebep olmayacağız gibisinden bir şey yazmıştı. Her ne kadar bunu söyleseler de bir vergi artık bekleniyor. Bu vergi hani bu dolar döviz alıyoruz, işte B S M V kesiliyor ya alırken, satarken gibi.
Hı hı.
Şimdi her ne kadar böyle bir şey olursa aslında makul olur. Yani ben buna karşı değilim. Yani orada işte eskiden binde iki idi, sonra yüzde bir oldu bu. yüzde bir gibi bir rakamı herhalde herkes verip yaptığı işin legal olmasını ister. Ama bir de stopaj mevzusu var. Bir de diyorlar ki şimdi ya stopaj da olacak. E şimdi sen stopajı işte mevduat faizinden stopaj alıyorsun. Kesinleşmiş bir gelir var orada işte. bir milyon lira yatırdın, elli bin lira, elli bin liranın yüzde bilmem kaçını işte stopaj kesintisi.
E, tabii.
Oradaki vadelere göre ayırıyorlar bazen, işte sürekli değişiyor biliyorsun. Stopajdan bir muaf bırakıyorlar, bir altı aylığı, bir, bir yıllığı. Şimdi burada neye göre stopaj keseceksin? Zaten hep zarardayız. Zarara da ortak olacaklarsa stopaj kesebilirler yani.
<chuckles> Şimdi <clears throat> şimdi onu diyecektim. Belki senin açtığın pozisyona göre aldın, sattın, kâr varsa oradan stopaj kesecek.
Evet.
İ i zarardaysan kesemezler.
Ama aldım sattım da işte şeyi bir nasıl belirleyebilir ki? Ben, ben mesela düştükçe topluyorum. sekiz kere mesela alım yapmışım. Sonra çıkarken kademeli satıyorum.
Hımm.
Ne alacaksın? Hareketli ortalama mı alacaksın? LIFO mu alacaksın? FIFO mu alacaksın? Neye göre belirleyebilirsin ki benim ne kadar kazandım? Ben bile çoğu zaman bilmiyorum yani. Kazandım mı, zarar mı ettim? Ben bu işlemden ne yaptım? Bir kısmını içeride bırakıyorsun, bir kısmını çekiyorsun.
Doğru.
Yani bunun stopaja tabi olması bence çok mantıklı gözükmüyor. Nasıl ayarlarlar, nasıl yaparlar bilmiyorum. Aaa, o stopaj varsa o zaman diyorum ya, hani mevduat faizinden zarar edemiyorsun. Fon satıyorsun, işte fonda da belli bir miktar kâr ediyorsun, oradan kesiyor gibi. E hadi burada na-, na-, nasıl ayarlayacaklar? O yüzden bunu belirlemek bence çok me-, ha şuna, şu olabilir, beyana dayalı olabilir. Beyana dayalı olabilir. Şimdi beyana dayalı tabii ki vergi kaçırmak çok makul, çok mümkün.
Da
Makul demeyelim, özür dilerim. Makul bir şey değil vergi kaçırmak. Çok mümkün. <chuckles> Ama yani sen ev sattın mesela, biliyorsun işte üç yüz bine alıyorsun, bir milyona ev satıyorsun.
<clears throat> E, tabii, tabii, tabii.
Tapuda bunu beş yüz bin gösterdiğin zaman işte iki yüz bin lira beyan ediyorsun gibi. E, yapmasınlar, bir milyon beyan etsinler. Kriptoda da işte kazancını işte yıllık gelir vergisi beyannamesinin ekinde menkul sermaye iratları altında oraya yazsın. Be-, beyan etsin insanlar. Sen bunu banka hesap hareketlerinden belki bir miktar tespit edip insanları buna, e, teşvik edebilirsin. Şu anda aynı kiralarda yaptıkları gibi biliyorsun, işte I B A N'a gelen paralarda yaptıkları gibi aslında her şey artık, e, tespit edilebilir pozisyonda da, yani her geçen gün daha fazla çapraz kontrol imkanı var çünkü artık yani birden çok şekilde, e, insanlar denetlenebiliyor.
Hı hı.
O yüzden, e, çok uzatmayayım. B S M V makul ama stopaj bence orada pek, e, olmaz gibi düşünüyorum.
Belki şey olabilir hani, eee, bir sene tuttu, bir senenin üstünde almayacak, eee, vesaire.
Market büyüklüğüne ne olabilir? Abi bir sene tutarsak batarız zaten.
Hani o tarz şeyler.
Altcoin'i bir sene tutarsan ya <laughs> bir sene sonra yüzde elli geri düşüyor. Zaten o bur-, burada olmaz bence muhtemelen.
E, doğru.
Marketin büyüklüğüne baktığımız zaman iki nokta yirmi beş trilyon dolar.
Aynen.
Ee, bir üçü geçemedik. Yani üçlere kadar defalarca yaklaştık. Geçen hafta içerisinde iki nokta otuz beşi ben gördüm. Ben böyle CoinMarketCap'ın uygulaması var. Hangi coin'im ne kadar diye bakmayı hiç sevmiyorum. Çünkü moralim bozuluyor. Bu marketin büyüklüğünü böyle en üstten bakıyorum. Marketin büyüklüğünde yükseliş varsa bizim kriptolarda da bir miktar yükseliş oluyor. Oradan takip ediyorum ama sürekli bu marketin büyüklüğü düşerken inanılmaz keyfim kaçıyor. Şurada altcoin'leri hızlı geçtik. Bu Trump'a geleceğiz diye o geldi aklıma. Şimdi altcoin'lerde de yine baskınlık. Şurayı seninle beraber, e, dikkatle izliyorduk.
Evet.
Şimdi yüzde elli dört nokta altmış altı, şu yine bir kırmızı mum. Birazcık işte altcoin'lere para akarken iş yine terse döndü. E, yüzde elli beş nokta yirmi yedide bir direnç var. Yani burayı kırarsa, hani dedik ya bu hafta işte F E D tarafından kötü bir haber gelirse, işte buralardan yüzde altmış ikilere acaba bir daha yola çıkar mı altmış ikilere doğru sence?
Yani, eee, son yukarıya doğru bir trend var. Şu en alttan son altcoin rallisi yazmışsın ya grafiğin üstüne.
Hı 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 hı.
Oradan yukarıya doğru net bir trend görünüyor. Yani yukarıya gitmez diyemem. Anca o şeyin bir yani çizgi çekilirse kırılmasıyla, eee, tekrar aşağı gelir diyebiliriz.
Evet, yani o zaman da hani Bitcoin'in elli iki binlere gelmesi, işte, eee, altcoin'lerin de böyle baskınlığın yüzde altmış altmış ikilere gitmesi gibi bir senaryo olursa, eee, o zaman sen all in yapabilirsin böyle. Her şeyin altcoin'lere dalabilirsin. Ama içeride olanlar bizler için birazcık beklemek gerekecek.
<clears throat> Ya, o bende k- eee, kan basıncımı çok yükseltiyor ya. Altcoin'ler böyle bir yatıyorsun yüzde yirmi yapıyor, ay kalkıyorsun eksi kırk yapıyor falan.
<chuckles> Evet.
Ben onun için yaşlandım artık.
Doğru, doğru. <chuckles> Şeyi bir bir video paylaştık ya geçen hafta Bogdanov diye seni etiketledim hatta WhatsApp'ta.
E aynen. Müthiş, müthiş.
<chuckles>
Adamın adamın hareketine göre <chuckles> direkt şey yapıyorlar.
Adamın hareketine göre şey <chuckles> Kore FUD'u sal diyor. Kore FUD'u salıyor. Bir anda bir kırmızı mum geliyor böyle.
Aynen.
Ve ba- baskınlığa baktığımız zaman da buraya baktık zaten.
<chuckles>
Son en çok düşenlere bakalım. yedi günde, eee, Core yüzde yirmi iki düşmüş. D A O var. Türk yatırımcısı fazlaca olan. Yıldızlı olanlar benim favori listemde ve yatırımım olanlar gayet de yüzde on beş.
Hımm.
A, yalnız yani yüzde on beş düşmüş. Bir önceki hafta yüzde yirmi beş gibi bir yükselişi vardı Bonk'ta da. Aynı şekilde Helium'da da.
Hı hı.
Oradan geri gelmişler. En çok yükselenlere baktığımızda da Render Evet, yüzde otuz iki.
Render'ı da konuşuyorduk.
Benim orada yatırım yok. Kaspa'da ben uzun zamandır burada alıcı taraftayım.
<clears throat>
yüzde on bir artmış ama tabii Kaspa bence çok stabil gidiyor. Yani onu özellikle ayrıca bir grafik olarak buraya koymadım ama, eee, ra-, fiyat olarak çok dengeli ve bu düşüşlerde de korumacı olduğunu söyleyebilirim.
<clears throat>
Çok fazla düşüşlerden etkilenmedi. Başka ekleyeceğimiz bir şey yok. Senin de söyleyeceğin bir şey yoksa kapatabiliriz.
Ya, benim, eee, dün gece eğer dikkat ettiysen bir haberler dolaşıyordu. Eee, NASA'nın da işte güneş patlamaları oldu, işte, eee, kuzey ışıkları Avrupa'nın ortalarına kadar geldi vesaire diye.
Hı hı.
Oradan sadece bir anda bir şey aklıma geldi, eee, ve enerji kesintileri, uzun vadeli işte kesintiler olabilir.
Evet, ben de gördüm. Şu benim, benim söylediğim bir teori var. Hani Bitcoin batarsa, yok olursa hani dünyada elektrik kesintileriyle birlikte yok olur gibi.
Aynen, aynen öyle.
Senin, senin buna benzedi şimdi, evet.
Eee, yani benim oradaki bir anda aklıma dün gece o hâlde, eee, o geldi. Eee, bir enerji kesintisi, elektrik, eee, ve uzun vadeli. Hatırlarsan İngiliz parlamentosunda da birisi söylemişti. Eee, işte, ııı, radyo alın, eee, ve ve kendisi hani şöyle şöyle yapıldığı zaman enerjisini üreten radyolar var ya eskilerde.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, aynen öyle.
İşte o radyolardan alın, mum Heh, eee, mum alın, mum, ııı, stoklayın.
Kol var kenarında çeviriyorsun jeneratör.
Eee, çok uzun şeyler gelebilir. Yani Covid ve salgın pompaladıkları gibi bir dönem bu tarz bir şeye de, eee, geçecek mi acaba? Bu hani biraz, eee, kar suyu kaçırmak gibi oluyor ama
Doğru, doğru söylüyorsun. Bu insanlar bunları söyledikleri zaman gerçekten de, eee, boş, altları boş olmuyor. Bir şeyler düşünüyorlar, bir şeyler planlıyorlar mı diye demeyeyim yani. Hani onu çok onu bilemeyiz. Çok fazla komplo teorisine girer ki severim de komplo teorisini ama yani güneşteki patlamayı da nasıl bunu yapamazlar herhalde o kadarını.
Aynen.
Hani Covid'de bir şeyler oldu ama.
İşte Enerji ve şey, eee, gitmesi durumunda, işte, internete giremiyorsan ama tabii o zaman bankaya da giremezsin.
Evet. Ama tabii giderse evet.
Eee, hisse senedine de alıp satamazsın, bakamazsın.
Doğru, erişemez.
Hani, bilgisayar, eee, sadece elinde kalan nakit paran ve altın varsa onunla Aynen.
O zaman sadece altın, evet. O zaman biz de programı, hani, altın alın diye sonlandıralım.
Dolayısıyla <chuckles> Eee, kripto programında altına döndük.
Hani <chuckles> kripto programı altın alın olarak. Hani, şey de oluyor ya böyle ekono çok böyle fenomen ekonomistler yayın yapıyorlar. O düşebilir, çıkabilir, o da olabilir, şeye bağlıyor ama altın alın. Çünkü niye? Hani, seni korur.
Ha, aynen.
Ertesi programda linçlenmezsin. Ne kadar çok altın konuşursan o kadar kendini sağlama alıyorsun.
E, tabii canım.
Altcoin konuşmak zor çünkü yani altcoin konuştuğun zaman linçlenmeye çok açıksın. İşte Bitcoin konuşuyorsun, ağzından yirmi altı çıkarsa hemen yorumlara insanlar geliyor, yazıyor falan. O yüzden tehlikeli.
Aynen öyle. Bir de haftalık yayın yapıyoruz sonunda. Sen burada söylediğin bir altcoin mesela, işte, pazar pazartesi yüzde kırk gidip biz bir sonra hafta yayın yaparken o kırktan eksi elli gitmiş olabilir ama sen zaten pozisyonunu kapatmış olabilirsin yani.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden, eee, altcoin'ler biraz, eee, tehlikeli sular.
Doğru. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve, eee, lütfen abone olmayı unutmayın. Yayınımızı paylaşabilirsiniz. Eee, teşekkür ederiz. Haftaya yeniden görüşmek üzere.